Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda sıfırdan yüze teknik analiz eğitim setine devam ediyoruz. Daha öncesinde mum çubuklarına değinmiştik ama şimdi tek tek e, mum çubuklarının oluşumlarına değineceğiz. Bu videonun konusu tekli mum çubukları. Burada Marubozu, Doji, mezar taşı, mezar taşı doji gibi mum çubuklarından, formasyonlardan bahsedeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Eğer, eğer teknik analiz eğitim setinin tamamına da erişmek isterseniz sağ üst köşeye ve videonun aşağısına bir link bırakacağım. Hem sağ üst köşedeki karttan hem de videonun aşağısındaki linkten erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi Marubozu, Marubozu dediğimiz e, mum çubuğumuzla başlayalım. Bunu daha önceki videoda anlatmıştım zaten. Bu mum çubukları bu, burada gördüğünüz gibi kalın mum çubuklarıdır ve herhangi bir şekilde e, şey yapmazlar. Üstlerinde veya altlarında çok nadir olacak şekilde iğneler yoktur. Çok nadir iğne atarlar. Bu mum çubuklarını gördüğümüzde biz daha öncesinde de söylediğim gibi biliyorsunuz ki neyi bileceğiz? Güçlü bir fiyat hareketi var. Eğer rengi yeşilse güçlü bir yükseliş, kırmızıysa güçlü bir düşüş. Ee, bu mum çubuklarından bunu anlayabiliriz. Ve ayrıca üst üste geliyorlarsa bunlar, yani atıyorum kırmızı olarak varsayalım, düştüğünü varsayalım. Şöyle geldi, ondan sonra şöyle tekrardan geldi. Böyle üst üste geliyorsa e, kırmızı veya yeşil fark etmek fark etmez. Herhangi bir direnç bölgesi varsa geldiği noktada veya destek varsa bu desteği veya direnci kırıp geçmeleri gerçekten kolaydır. Çünkü bunlar güçlü mum çubuklarıdır. Daha öncesindeki videoda anlattığım gibi. Bundan dolayı bunların bulunduğu bölgelerde biraz daha dikkatli olmamız lazım. Özellikle destek ve dirençten sekme ihtimalleri daha düşüktür. Fiyatın oradan sekme ihtimali daha düşüktür. Yani burada tepki almayı beklemek ve tepkiden sonra bir pozisyona girmek daha mantıklı. Daha öncesinde söylediğim gibi video eğitim setini sıfırdan yüze izlerseniz daha önceki referanslarımı daha iyi anlayacaksınız. Bundan dolayı sıfırdan yüze izlemek önemli eğer sıfırdan başlıyorsanız. Bir diğer mum çubuklarımıza geçelim. Yani mum çubuğumuza geçelim. Doji. Burada doji'yi üçe ayırıyoruz. Bunlardan bir tanesi normal klasik doji. Şurada gördüğünüz gibi. Bir de mezar taşı, mezar taşı dojimiz var. Bir de Yusufçuk dojimiz var. Bunların ismini illa bilmek zorunda değilsiniz. Sadece grafikte nerede bulmanız gerektiğini ve nasıl bunlara göre iyi kötü bir pozisyon almanız gerektiğini bilin yeter. Yusufçuk doji T harfi şeklinde zaten. Mezar taşı, toşi, mezar taşı doji de ters T şeklinde. Doji, klasik dojimizde bir artı işareti gibi diyebiliriz. Peki bunlar ne ifade eder? Gelin bunlardan bahsedelim biraz da.
Doji'den daha öncesinde de bahsetmiştik ama ufak bir özet geçmek gerekirse hemen klasik dojimizden başlayalım. Biz bu doji mum çubuklarını desteklerde ve dirençlerde arayacağız arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde grafiğin ortasında bu mum çubuğunu görmemizin bize pek bir şey ifade edeceğini düşünmeyin. Çünkü ifade etmiyor maalesef. Örnek vermek gerekirse klasik doji'de, şurada gördüğünüz klasik doji'de bakın burada fiyat tam anlamıyla ortada kalmış. Şurada kalmış. Neden? Ne alıcılar galip gelebilmiş ne de satıcılar galip gelebilmiş. Buradan ne anlayacağız bu mum çubuğumuzu biz örnek vermek gerekirse e, dirençte gördüğümüzde şunu anlayabiliriz. Fiyat hareketliliği kararsız. Bundan sonraki mum çubuğunu beklemeliyiz ve bundan sonra fiyat hareketliliği değişebilir. Örnek, örneğin fiyat hep mesela şöyle yükseldi diyelim. Tamam mıdır? Şöyle değişik bir mum çubuğu oldu ama hep böyle yükseldi diyelim. Sonrasında burada bir doji var. Burada şunu düşünebiliriz. Buradan fiyat kırılabilir. Eğer burası bir ee, direnç bölgesi ise buradan fiyat kırılabilir ve aşağı gidebilir. Doji'nin kullanımı bu şekilde. Tam tersi yönde de e, destek destek bölümünde de aynısı olabilir. Destekte de fiyat kırıl, kırılması gerçekleşebilir. E, bir diğer mum çubuğumuz olan e, mezar taşı doji'ye geçelim hemen. Burayı bir silelim. Doji'nin temel mantığı bu. Alıcılar ve satıcılar kararsız kalmış durumda. Fiyat hareketliliğinde bir değişiklik olabilir. Aş-, e, eğer yukarı yönlüyse fiyat hareketi aşağı yönde, aşağı yönlüyse fiyat hareketi yukarı yönde bir değişiklik olma ihtimali yüksek. Destek ve dirençlerde. Buralarda arayacağız. Mezar taşı doji, doji'de ise gördüğünüz gibi burada e, bir fiyat fiyatta bir yükseliş olmuş. Bakın e, alıcılar yükselmeye çalışmış ve fiyatı yükseltmeye çalışmış ama kapanış aşağıda. Buradan neyi anlıyoruz? Burada bir ne var? Satış baskısı var. Aşağı doğru gitmiş çünkü fiyat. Aşağı doğru bir baskı söz konusu. Bu mezar taşı dojiyi bizim yukarıda aramamız gerektiğini gösterir. Tepelerde arayacağız yani. Bir e, direnç bölgesinde arayacağız. Bir direnç bölgesi olacak ve orada arayacağız. Neden? Çünkü satış baskısı olduğunu göreceğiz burada ve buradan aşağı yönlü bir fiyat hareketi kovalayacağız. Mezar taşı doji gördüğümüzde. Yusufçuk doji'de ise burada gördüğünüz tam tersi. E, burada gördüğünüz gibi ne var? Bir e, alış baskısı var. Yukarı yönlü bir hareketi var. O zaman biz bunu nerede arayacağız? Diplerde arayacağız. Çünkü diplerde bir alış baskısı olduğunu gördüğümüzde fiyatın yukarı yönlü hareketi olduğunu anlayabileceğiz. Grafik üzerinde e, dipte çünkü bakın e, fiyatı satıcılar aşağı çekmeye çalışmış ama başarısız olmuşlar ve fiyat otomatik olarak yine yukarı çıkmış ve yukarıda kapatmış. Yusufçuk Doji'nin de kullanımı bu şekilde. Genel olarak nerede arayacağız? Bunu diplerde arayacağız. Mezar taşı dojinin tersine mezar taşı doji ise tepelerde arayacağız. Dipleri ve dipleri ve tepeleri de daha önce göstermiştim zaten. Nasıl bulacağınızı biliyorsunuz diye hatırlıyorum. Bir sonraki slaytımızda doji'yi gösterelim. Bakın böyle bir slayt hazırladık size.
Burada gördüğünüz gibi bakın burada bir ne var? Bir direnç bölgesi var ve direnç bölgesinde bir doji görüyoruz. Doji'den sonra fiyat hareketliliği değişmiş ve yukarı yönlü süren fiyat, fiyat hareketliliği aşağı doğru hareket etmiş. Doji'nin kullanımına bu da bir örnek. Hemen burayı da silip diğer bir e, desenimize geçelim. Şöyle silgiyi alayım. Tamamdır. Bir diğer desenimiz ise aslan adam. Yani diğer desenlerimiz ise aslan adam ve çekiç. Bu iki desen gördüğünüz gibi nerede, neredeyse değil hatta tamamen birbirinin aynısı. Burada önemli olan şey bu desenlerin birbirinin aynısı olması ve renklerinden ziyade bulundukları nokta. Grafikte nerede bulunuyorlar? Yukarıda mı, aşağıda mı, tepede mi, dipte mi? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlara dikkat edersek daha başarılı sonuçlar elde edebiliriz. Çekiçe geçelim isterseniz. Çekiçte biz çoğunlukla bir yukarı yönlü bir fiyat hareketliliği arıyoruz. Aşağı doğru ilerleyen bir fiyat hareketliliğinin sonunda. Mesela örnek vermek gerekirse burada çekiçin e, çekiçe gelmeden önce bakın aşağı doğru bir fiyat hareketi var. Güçlü bir fiyat hareketi var ama çekiç mumumuza geldiğinde e, burada görüyorsunuz ki fiyat aşağı doğru çekilmeye çalışılmış. Şöyle bir aşağı doğru bir fiyat hareketliliği çekilmeye çalışılmış. Ama sonuç olarak ne olmuş? Fiyatı yukarıda kapatmış mum çubuğu ve aynı şekilde çekiçte dikkat etmemiz gereken bir şey ise buranın bir dip bölgesi olması. Dip seviyesinde e, olmuş bu tamamen bu olay ve e, ne yapmış? Bir önceki mumu da tamamen şurada gördüğünüz gibi kapatmış çekiç mumu. Yani burada hatta bu çekiç mumu şöyle biraz daha uzun olsaydı çok daha sağlıklı, sağlıklı bir mum olurdu. Biz bunu gördüğümüzde anlıyoruz ki burada bir fiyat hareketliliği, fiyatın bir dönüş durumu söz konusu olabilir. Çünkü birçok yerden onay alıyoruz. Hem mum çubuğundan onay aldık hem de e, bir destek böl- e, bir destek bölgesindeyiz. Burada artık satıcıların gücü tükenmiş. Bakın aşağı çekmeye çalışıyorlar fiyatı. Ama e, burada otomatik olarak buraya kadar getirmişler. E, sonrasında maalesef e, şu bölümde ne olmuş? Çekiç mumu, e, çekiç gelmiş, bir çekiç mumu gelmiş ve tam bir önceki mumun aynı büyüklüğünde bir mum ile gelmiş ve sonrasında da fiyatı bir tane daha yukarı yönlü hareketle onaylamış ve yukarı çekmeye başlamış. Burada dediğim gibi biz bu mumları grafik üzerinde belli başlı yerlerde arayacağız. Öyle her yerde çekiç mumu gördüğümüzde grafiğe giremeyiz. Örnek vermek gerekirse yine dediğim gibi çekiç mumunu dipte arayacağız. Yani desteklerde arayacağız ve aynı şekilde bu mumun e, şurada gördüğünüz İğnesinin de uzun olmasına dikkat edeceğiz. Hatta bu mumun şu tepesi biraz daha büyük olursa çok daha iyi olur. E, ama en az en az şekilde kendisinden önceki gelen mumu da e, kaplamalı. Yani ondan, onunla eşit olmalı ve burada da şöyle bir iğnesi olmalı. Bunu gördüğümüzde destekte görürsek ve öncesinde aşağı yönlü bir fiyat hareketi varsa burada da olduğu gibi yukarı yönlü bir fiyat hareketi kovalayabiliriz bundan sonra. Bir diğer e, grafiğimize geçelim hemen. Şurayı bir temizleyelim. Aslan adam grafiğimize geçelim. Onun içinde bir örnek hazırladım. Bu da eğer dikkatinizi çekerse çekiçin tam tersi, tam tersi oluyor. Burada da ne var? Yukarı yönlü bir yukarı yönlü bir fiyat hareketi var. Bakın gördünüz mü? Burada fiyat yukarı doğru ilerliyor. Şöyle dikkatinizi çektiyse yukarı yönlü bir fiyat hareketi var. Fiyat e, her mum çubuğu biriminin üzerinde her bir dip ve tepe birbirinin üstünde. Yani yukarı yönlü bir fiyat hareketi var ama tam şu bölümde bir çekiç, bir aslan adam mum çubuğu gelmiş. Gördüğünüz gibi burada uzun bir iğne atmış ve e, gövdesi de en az kendisinden önceki mum çubuğunun gövdesine eşit. Burası bir direnç bölgesi. Gördüğünüz gibi direnç bölgesine takılmış. Artık buradaki alıcıların gücü bitmek üzere. Alamıyorlar. Hani daha fazla yükseltemiyorlar. Satıcılar burada, biz buradayız demeye başlamış. Ve aynısında da gördüğünüz gibi tekrardan burada bir ne olmuş? Artık bir kırmızı mum ile onay gelmiş ve fiyat aşağı yönlü hareket etmeye başlamış. Burada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de şu. Yine bu aslan adamı nerede arıyorduk? Bu sefer dirençte arıyoruz, tepede arıyoruz. Aynı şekilde şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şöyle bir temizliğin karışmasın grafik. Bakın. Aslan adamın iğnesini görüyorsunuz değil mi? Şurada bir iğnesi var. Şu bölümde bir iğne var. Ee, aslan adamdan sonra gelen mum çubuğu buradaki boşluğu doldurmuş. Tam bu iğnenin büyüklüğünde bir mum çubuğu gelmiş. Yani burada da aslında tam anlamıyla bir onay almışız. Satıcılar alacak başını gidecek onayı var bu grafik üzerinde. Bir diğer bir sonraki desenlerimize geçelim hemen burayı temizleyip şöyle temizleyelim. Şimdi burada ise kayan yıldız ve ters çekiç e, mum çubuklarına bir göz atalım. Kayan yıldız ve ters çekiçte ise önemli olan yine bizim neyimiz? Fitillerimiz gördüğünüz gibi. Burada ikisinde de fitiller yukarı yönlü ve ince uzun e, fitiller atmış, çubuklar atmış yukarıya. Biz bunları takip edeceğiz. Hemen ters çekiçten bakalım isterseniz. Buradaki fiyat hareketlerini nasıl takip etmemiz gerekiyor. Şöyle geçelim hemen grafiğimize. Bakın ters çekiçte de neyi görüyoruz? Hatta bir önceki grafiğe tekrardan geri dönelim. Burada e, yuk- şey yukarı yönlü bir fiyat hareketi var. Değil mi mesela? Şöyle açayım hatta. Şöyle yukarı yönlü bir fiyat hareketi var. Yani öncesinde fiyat şuraya kadar atmaya çalışmış kendini ama atamamış. Ama burada bir satıcıların gücünün olduğunu, gücünün olduğunu, alıcıların gücünün olduğunu görüyoruz. Çünkü yukarı atmaya çalışmış ve sonrasında yukarıda kapatmış. Yani şu bölümün şu bölümde güçlü bir istek var. Yukarıya doğru çıkmak için güçlü bir istek var. Ters çekici biz grafikte e, diplerde ararsak e, alıcıların güçlü olduğu bölümleri bulup bunun üzerinden karlar elde edebiliriz. Hemen grafiğe geçelim. Oradan anlatayım tekrardan. Bakın grafiğimizde öncelikle bizim takip etmemiz gereken şey aşağı yönlü bir satış trendi var mı? Ki var. Bakın buraya kadar gelmiş. Sonrasında burada bu satış trendinde aşağıda şu bölümde bir neye denk gelmiş? Bir desteğe denk gelmiş. Destekte ise e, burada ters çekicimiz hemen oluşmuş. E, şu bölümden fiyat sekmiş. Sonrasında satıcılar fiyatı buraya kadar, alıcılar özür dilerim alıcılar fiyatı buraya kadar çekmiş. Ve burada biz neyi anlıyoruz? Artık burada güçlü bir direnç var. Alıcılar burada fiyatın düşüşünü engelliyor. Çünkü buraya kadar bir fiyat düşüyordu. Aşağı yönlü bir trend vardı. Destek noktasına geldiğinde fiyat buradan sekti. E, mum çubuğumuz gördüğünüz gibi burada yukarıda kapatmış ama yukarıya doğru bir e, iğne atmış. E, yani bu atılan iğne aslında alıcıların artık yavaş yavaş güçlendiğini, satıcıların güçsüzleştiğini ve sonrasında da fiyatın artabileceğini gösteriyor. Burada yüksek bir ihtimal var e, dip bölgede. Bunu nasıl anlayabiliriz peki kesinleşeceğini? Şöyle anlayabiliriz. Sonrasında da eğer bunun gibi bu fitili dolduran, şuradaki fitili, bu fitili dolduran bir mum çubuğu gelirse, ki gelmiş de burada gördüğünüz gibi bu mum çubuğu tam bu fitili doldurmuş. Bundan sonra gelen mum çubuğu bir onay da vermiş. Artık burada yukarı yönlü fiyat hareketi olduğunu anlamışız biz de ki zaten fiyat da yukarı yönlü devam etmiş. Ters çekici de böyle diplerde arayacağız. Yine özet geçmek gerekirse diplerde aranacak bir e, mum çubuğu bu. Mum formasyonu. E, düşen bir trendde arayacağız. Desteğe geldikten sonra eğer yukarı yönlü böyle büyük bir çizgi atıyorsa, burada gördüğünüz gibi şöyle sileyim şurayı bir. Burada da gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir iğne atıyorsa ve kendisinden sonra gelen mum çubuğu da bu iğneyi kapatıyorsa artık burada yukarı yönlü gidiş ihtimali yüksektir diyebiliriz. Hani bu illa böyle bu iğneyi kapatacak diye bir şey yok ama kapatması bu ihtimalin çok daha yüksek olduğunu gösterir. E, kayan yıldıza geçelim hemen o zaman. Burayı da bir temizleyelim. Burayı da anlattığımı düşünüyorum açık ve net bir şekilde. Hemen bir sonraki grafiğimize geçelim. Kayan yıldızda ise yine deminkinin tam tersi, yani ters çekicinin tam tersi. Neden? Çünkü burada neyi anlayacağız? Hemen şöyle bir alalım kalemimizi.
Yukarı yönlü bir fiyat hareketi var gördüğünüz gibi. Şu bölümde bir direnç var. Bir direnç oluşmuş. Burada fiyat alıcılar takılmış. Nasıl takılmış? Nereden anlıyoruz bunu? Buraya geldiklerinde fiyatı şöyle yukarıya çekmeye çalışmışlar ama başaramamışlar. Fiyat buradan burada açılmıştı. Yukarıya çekilmeye çalışıldı. Sonrasında burada aşağıda kapatmış. Burada neyi anlıyoruz? Artık buradaki e, direnç bölgesi, şu direnç bölgesi güçlü bir direnç bölgesi ve fiyat artık aşağı yönlü hareket edebilir. Buraya çarptıktan sonra kırmızı bir mum çubuğu yakmış. Bundan sonrası fiyat aşağı doğru gelebilir. Dirence çarptıktan sonra tepelerde arayabileceğimiz bir mum çubuğu bu da. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Tekli mum çubuğu formasyonlarını anlatmaya çalışmış, çalıştım bu videoda. Umarım video size yardımcı olmuştur. Eğer kafanızda bir soru işareti varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Eğer eğitim setinin tamamına erişmek istiyorsanız dediğim gibi sağ üst köşeye bir kart bırakmıştım zaten. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında da eğitim setinin tamamı var. Tamamını sıfırdan yüze izlemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü kümülatif bir şekilde gidiyoruz. Üstüne koya koya gidiyoruz. E, hatta örnek vermek gerekirse daha önceki mum çubukları videosunu izlediyseniz bu videoyu çok daha kolay anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Eğer onları izlemediyseniz önce onları izlemenizi de tavsiye ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.